Bu ürün tam size göre. Yani eşiniz memnun olur. Başka ne diyeyim ya? Üç kelimeye eşiniz, partneriniz ya neyse adına ne diyorsan, sevgili mi diyorum, başka bir şey mi diyorsun? Ama kadınlar orgazm olamıyorsa bu sette Süper Vigor'da Erector krem var, Angelica damla var. Evet. Sözü Zuhal Hanım'a veriyorum. Ordinarius çünkü o. Evet.
Hem kadın için hem de erkek için az önce okuduğumuz e, orgazm problemlerinde ve kuruluk problemlerinde kadınlarda çok sıkıntı olabiliyor. Bayanlar özel bölgelerine sürebilirler erektör kremi. Peki erkekler kullanamaz mı? İşte en güzel yanı da bu, hem erkeğin hem de bayanın kullanabileceği, ikisinden birisi kullanabilir diyoruz.
İkisinden birisi, dikkat edin.
Evet, ikisinden birisi kullanabilir.
İkisi de sürerse ateş fazla olur. Kadınlar orgazm olamıyor diye çok üzülüyor. Çok patlar bir kadın. Kadının çünkü fizyolojisi, anatomisi, histolojisi, endokrinolojisi ona göre. İkinci büyük sorun eşlerin arasını bozan, yuvaları yıkan, mahveden ikinci büyük sorun erken boşanma. Sizi temin ederim Süper Vigor yepyeni bir ürün ve Pro X'in beş katı performans. Samimi söylüyorum.
Hem kapsül hem tablet olarak.
Ha bir de bak, kapsül ve tablet ayrı ayrı.
Ayrı ayrı hem kapsül.
İster ikisini aynı anda yut, ister bir tanesini yut. İster her gün yut. Böyle bir ürün. Haftada biri bekleme. Çoğu eşimi çok seviyorum. Zevk azıcık alıyorum ama orgazm olamıyorum diyor. Evet.
Evet. Yani hem eş, eşler için, partnerler için çok özel bir ürün dedik. Hem kapsülü hem de tableti var erkek için. Bayan için de Angelica burada gerçekten çok önemli formüllerden birisi. Sadece ve sadece tanıtım fiyatı doksan dokuz T L. Sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi çağrı merkezimizi arayınız.
Bakın diyor ki altmış dokuz yaşındayım. kırk beş yıllık evliyim. Karım da diyor altmış dört yaşında. O diyor ha, biraz sonra yazıyı göstereceğim. Biz burada İşkembe-i Kübra'dan bir şey okumuyoruz. Bu sorular bir tıp doktoruna gelen sorular arkadaşım. Doktor Haydar Dümen bu soruları yanıtlıyor. altmış dokuz yaşındayım, kırk beş yıllık evliyim. Fark etmiyor. İnsanlar elli yılda evli olsa bu bir ihtiyaç. Bunu bir kere koyun. Bizim ürünlerin yaş olayı var mı? Yani üreme çağındaki herkes isterse kullanabilir mi?
Tabii ki kadın ve erkek herkes kullanabilir hocam.
Kadın ve erkek.
Çünkü üreme çağındaki dediğiniz gibi e, Flora beş yolda da geliyor, insanlar alıyor. Bunu on sekiz yaşındaki insan da alıyor.
Evet.
E, seksen yaşındaki dede de gelip alıyor. Orta yaş grubundaki insanlar da alıyor. Zaten bunları görüyoruz.
Bir yıl önceye kadar diyor, karısı da altmış dört yaşındaymış.
Bir yıl önceye kadar haftada üç kez sevişiyorduk diyor. Al buyur. Ya erkek de bitmiyor bu iş. Ama kadın bakın kuruluk yaşayabilir. Menopozun kırk beş yaşından sonra menopozun getirdiği sıcak basması, terleme, bir sürü dert var. Bütün bunlara karşı bitki kullanın diyoruz.